Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın.
Kız seni gülümserken görünce afalladı.
Zevzek.
Kasılma, kasılma. İnternetin yeni yıldızı parlayana kadar sabret bari.
Alo.
Erdoğan Bey, bir aksilik oldu.
Yasemin deme sakın.
Balonu patladı galiba ha?
Ne? Hem de. Neredeler şimdi?
Kim o?
Ya sen onları nasıl kaçırırsın? Hay ben senin... Of! Mustafa ile o kadın. Fatmagüller'le buluşmuşlar.
Hangi kadın ya?
Hacer Ovacık mıdır, Asu mudur, nedir o var ya o işte.
Yeni mi çıktı o kadın piyasaya?
Fatmagül'ün iş yerine gitmişler. Sonra da hep beraber başka bir yere gitmişler.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Oho! Avukat da varmış yanlarında. Ebenine de varmış. Cümbür cemaat gitmişler, bizim salak da aval aval bakmış arkalarından.
Hadi aptal aptal durmayın karşımda. Öğrenin ne oluyor çabuk.
Mustafa kızı ikna etti. Bize karşı ifade verecekler.
Ya kaldırın, öğrenin hadi.
Duyuyorsun değil mi bak? Bak şimdi gidiyorsun Mustafa'ya, yakasına yapışıyorsun. Ne var ne yok öğreniyorsun, anladın mı?
Kesin bir numara çeviriyor bunlar. Mahkemeden önce bize bir dümen kuracaklar.
Münir Bey ne zaman geliyor?
Yarın akşam efendim.
Söyle hemen bu akşam gelsin. Hatta söyle ilk uçağa atlayıp gelsin. Hangi biriyle uğraşacağım ben artık ya? Yeter artık be, yeter, yeter. Hadi ara. Çabuk söyle gelsin, öğrensin neler olduğunu. Ağzımız açık havaya bakmayalım çabuk. Saate ne bakıyorsun? Arasana!
Oğlum düşün düşün dur işin kafayı yiyeceğim ya. Mustafa'nın ne işi olur hala Fatmagül'le? Nereye giderler böyle cümbür cemaat?
Asıl o kız o kadınla nasıl bir araya gelir?
O kadın ifadesini geri alırsa ancak.
Aferin, 10. Daha önce bizim lehimize ifade vermişti, para koparmak için. Şimdi de Mustafa'nın lehine ifade veriyor, onu yolmak için. İşte böyle bir şey.
Konuşursa yanarız oğlum.
Oğlum zaten mahkemede bu adam boşuna mı öldü? Kerim mutlaka tecavüzün intikamını alıyordur demeyecekler mi? O zaman zaten suçlanacağız.
Niye sen ben değil de sadece Vural öldürüldü? Niye tek hedef oydu? Hı?
Aferin lan sana. Neydin sen bu sabah? Kafan çalışmaya başlamış.
Öyle değil mi abi? Niye bir tek o öldürüldü?
Çünkü tek suçlu oydu.
Olur mu dersin lan? Onun üzerine yıkıp yırtar mıyız?
Kendini savunamayacağına göre.
Oğlum kendini savunamayacak da annesi babası var. Çekerler ipimizi.
Oğlum, Şems amca Leman teyzeyi İngiltere'ye götürmek için yırtınmıyor mu? Yardım eder, işlerini kolaylaştırırız. Mahkemede onlar burada yokken görülür. Biz de haber vermeyi unutmuş oluruz. Böyle bir savunma yaparız. Olmaz mı?
Olur da. Ya bilmiyorum ya.
Vural'ın psikolojik sorunlarının üzerine de gideriz. Herif iki kere intihara kalkıştı, yetmez mi? Dengesizdi deriz.
Olur lan aslında biliyor musun? Ama işte Fatmagül gibi inatçı bir keçimiz var ağalda.
Ya o Kerim'in gazıyla şişinip durdu. Kerim içerideyken onu halletmek kolay. Kırarız direncini.
Bu iyi fikir aslında. Ama acele etmeyelim. Önünü arkasını iyi düşünelim, tamam mı?
Ne gelmiş oturuyorsunuz lan burada? Neler oluyor? Hala bir haber yok mu?
Merak etme, dayımın arkadaşları harekete geçti. Bizimle ilgili adli makamlara yansımış bir olay var mı ona bakıyorlar.
Ulan ne rahat adamlarsınız be. Ne yapacağım ben sizinle? Altından dünyayı çekiyorlar. Yayılmışsınız burada.
Heh, Yasemin. Efendim Yasemin.
Ne haber tatlım?
İyi haberler sende.
Adam çetin ceviz. Bin kere düşünmeden bir adım atmıyor söyleyeyim.
Zorlandığını söyleme bana.
Çok temkinli diyorum sadece. Ama bana kesildiği de gerçek.
Bak çok sabretmek istemiyorum. Biliyorsun acelem var.
Yalnız sekreterini ayarlamak biraz pahalıya patladı.
Bak şimdi.
Bu iş sandığımdan fazlasına mal olacak. Ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez değil mi Erdoğan'cığım?
Sen şu işi hallet, para kolay.
Bitireceğim merak etme. Yakında alırsın müjdeni.
İyi, hadi inşallah. Göreyim seni.
Göreceksin zaten. Ay, yanından yeni ayrıldım hala pencerede yazık. Neyse hadi ben şimdi kapatayım da işkillenmesin. Öpüyorum.
İyi, hadi bay bay.
Ayşe Hanım, 98 yılında bir çalışmam olmuştu. Erzurum'daki doğal enerji kaynakları ile ilgili. O projede yer alan kişilerin listesi lazım bana, CV'leriyle birlikte.
Hemen çıkarayım.
Ya da dosyayı olduğu gibi bana getirin. Şuradaki dolaplarda olabilir. Bulamazsanız arşive bakın.
Peki efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.